Sabırsız haydut. Seni bugün gezdirmeye götüreceğim oğlum, tamam mı? Dur. Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, mamamıza e, kemik suyunu ilave edeceğim. E, böyle bomba ato, atom olacak. Hatta direkt başlayalım. A- atom yapmaya. <laughs> Kurek sen oradan bir çıkman lazım ya. Yoksa ben suyu alamıyorum. Dur. Sen bir git şuradan. Hı. Bu kemik suyumuz arkadaşlar ilikli bir şekilde. Şöylece mamamıza ilave ediyoruz. Oh, şöyle bir gezdirelim. Of of of. Mamalar şimdi bir de şişecek arkadaşlar. Tabi bu suyun etkisiyle. Tam bir atom olacak yani. Şöyle dokunmadan az daha. Aslında biraz derin tabak alacağım arkadaşlar ya. Bazen bunlarda böyle zorlanıyoruz. Sen kaldın. Bunda korkma. Ha böyle bir derin olsa tabak doldur doldurabildiğin kadar. En, en güzel önlerine düz bir yere koyun. Biraz da orada doldururum arkadaşlar. Öyle yerler. Haydi öt. Bugün gezmeye gidecek mi lan? He? Ay, şeye gidelim hatta dur. Aklıma gelmişken ay kızı ziyaret edelim senden, tamam mı? Tamam hadi bakalım. Senden ay kızı ziyaret edelim oğlum. Nasip olursa şuna biraz daha koyabiliriz. Baya, bayanlardan başlayalım. Ha bir tane gülümüz kaldı burada. Gerçi to tospiyi de saymak lazım. Afiyet olsun fıstığım. Oh. İşte kurt bağına gelsin. Yalnız arkadaşlar panzer bildiğiniz dağ komandoları gibi içeri duvardan duvara geçiyor. <laughs> Oğlum sana bak hır der hır der. Dur. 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 Panzer. Panzer. Gel buraya. Gel oğlum. Aha şunu ye. Sen şunu ye oğlum. Birinden birini ye işte. Birinden biri senin. Şöyle o zaman Yaman Bey'e verelim. Tospik sen de çık kızım. Sen de çık. Yaman al. Al oğlum. Aferin benim aslanıma. Haydut. Haydut. Bak yemeği verirken dışarı çıkayım dedim değil mi? Dışarıda kurt boğan var. Dalaşırsınız. Panzer hepsinin tadına baktın mı lan? <laughs> He? Şunu da şey hayduta verelim. Haydut bak çıkayım mı diyeyim deme dur lan. Cücülük yapma. Sana nasıl vereceğiz? Dur, dur. Ha bak, al, al, al. Aferin benim aslanıma lan. Boş. Aferin lan sana. Ye oğlum ye. Oh. Bu da kral pusada gidiyor. Al oğlum. Ay. Heh. Oh. Tam atom oldu ha. Uçacaksınız bundan sonra, tamam mı? <laughs> Aferin benim oğluma ye. Aferin benim kızıma ha. Bir tanesi senin. Hepsine bulaşma. <laughs> Biri de şeyin. Aha bu dürzünün. Panzerin. Şunu da krala verelim. Aman kral sen de hotlayıp zıplayıp dışarı çıkayım değil mi? Hı. Dur bozu. Al oğlum. Ye hadi. Ye hadi. Sabah kemik verdim diye doydun değil mi dürzü? Ha? Gece nöbetten sonra kemik verdim buna arkadaşlar. Bak bak bak. Dışarıyı gözlüyor. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir ama yok. <laughs> Dur oğlum bugün şey biraz gezdirelim lan. Haydutu biraz gezdirelim oğlum. Tamam mı? Heh. Aferin de sana. Bak sana buradan pencere açmış işte bak arkadaşlar bu saat. Havalandırma yapmış kendine.
Aferin benim aslanım lan. Ye oğlum ye. Bitirdin mi lan? Aferin lan sana. Tabi bunlar keçiden geldi. Yoruldular. Aa, o da bitirmiş. Aferin lan sana. Deli kız. Sana da aferin. Sen de bitirmişsin. Panzer. Yesene oğlum. Panzer gel. Gel lan panzer panzer panzer. Al oğlum. Hadi ye oğlum. Hadi. Yesene lan, karnın tok mu? <laughs> Bak Tospik Hanım nasıl yiyor. Oh. <laughs> Çibidi. Bak. Har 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 nasıl ses çıkarıyor. <laughs> Neye bakıyorsunuz lan? Ne var orada ha? Hem yaman. He, şuraya leylek inmiş arkadaşlar. Leyleğe bakıyorlar. Ben de diyorum neye bakıyorlar bunlar. <laughs> Şimdi ee, haydutla e, geçen Mercan'ın kapışmasında e, haydut üst taraftan vardığı için bir de tam olarak kavgaya meyilli değildi o, o esnada. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. E, tabi Mercan da yaş olarak bundan tecrübeli olduğu için alttan direkt yüzünden tuttu arkadaşlar. O, o şekilde e, şey oldu. Yani demek istediğim ya bu e, harbi harbi toy yani. Hani toy demiyorum yani. Harbi harbi toy daha. <laughs> Bir Babuşlar. Hadi afiyet olsun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.